Romantizm, aydınlanma çağının akılcılığına ve neoklasizmin düzen ve kurallarına bir tepki olarak doğmuştur. Akıl ve mantığın her şeyin ölçüsü olduğu bu dönemde romantizm akımıyla birlikte duygular, hayal gücü ve doğa ön plana çıkmıştır. Sanatçılar duygusal ifadeye önem vermiş ve eserlerinde doğanın gücünü, insanın iç dünyasını ve mistik konuları işlemişlerdir. Romantik sanatçılar dönemin sosyal normlarını reddederek bireyciliği savunan bir ahlak anlayışını benimsediler. Onlara göre dünyayı anlamak için tutku ve sezgi kritik öneme sahipti ve güzellik sadece bir biçim meselesi değil, güçlü bir duygusal tepki uyandıran bir şeydi. Bu felsefi temel ile romantik sanatçılar doğaya ve doğa üstüne saygı, geçmişin daha soylu bir dönem olarak idealleştirilmesi, egzotik ve gizemli olana ilgi ve kahramanca ve yüce olanın kutsanması gibi ana temaları yücelttiler. Romantik hareket Orta Çağ'a özel bir ilgi duymaktaydı. Onlar için Orta Çağ, şövalyelik, kahramanlık ve insanların çevreleriyle daha organik bir ilişki içinde olduğu bir dönemi temsil ediyordu. Bu idealleştirme, onların çağdaş sanayi toplumunun ekonomik materyalizmi ve çevresel tahribatını eleştirmeleriyle kesin bir tezat oluşturuyordu. Bununla birlikte romantik sanatçıların Orta Çağ tasvirlerinin döneminin olumsuz yanlarını göz ardı ettiği yönünde eleştiriler de vardı. Şimdi gelin beraber Caspar Friedrich David'in Sis Denizi üzerindeki gezgin tablosunu inceleyelim. Caspar Friedrich David tarafından bin sekiz yüz on sekiz yılında yapılan bu resim, romantik dönemin en ikonik ve gizemli eserlerinden biridir. Tablo kayalık bir uçurumun üzerinde duran arkası dönük bir adamı betimler. Adam sisle kaplı engin bir manzaraya bakmaktadır. Dağlar, ağaçlar ve kayalıklar sisin arasından sıyrılır ve sonsuz bir mesafeye uzanır. Tablonun ön planında kayalık bir uçurumun üzerinde duran bir adam görülür. Adam koyu yeşil bir palto giymiş ve sağ elinde bir baston tutmaktadır. Rüzgarda uçuşan saçları ile sisle kaplı geniş bir manzaraya bakar. Orta planda muhtemelen gezginin durduğu yere benzeyen başka tepeler sisin içinden çıkar. Sisin arasından bu dik yamaçların üzerinde ağaçlardan oluşan ormanlar seçilebilir. Uzakta, sol tarafta soluk dağlar yükselir ve sağ tarafta ova düzlüklerine doğru yumuşak bir şekilde alçalır. Bu düzlüklerin ötesinde kaplayan sis sonsuza kadar uzanır. Sonunda ufukla birleşir ve bulutlarla dolu gökyüzünden ayırt edilemez hale gelir. Tablo aydınlanma çağından sonra ortaya çıkan geniş bir sanatsal ve edebiyat hareketi olan romantizm ile yakından ilişkilidir. Adamın kimliği belirsiz olsa da bazıları görünüşteki benzerliklere, örneğin kızıl saçlara dikkat çekerek onun sanatçının kendisinin bir otoportresi olduğunu öne sürmüş ve bu nedenle tablo kendini yansıtma veya yaşam yolunu düşünmenin bir amblemi olarak yorumlanmıştır.
Gezginin manzarası tipik olanın ötesinde daha büyük gizemleri ve potansiyeli çağrıştıran yüce kavramını uyandırmaktadır. Friedrich bu konudaki düşüncelerini şöyle ifade etmiştir. Sanatçı sadece önünde olanı değil, içinde gördüklerini de resmetmelidir. Bir bölge kendini sisle örttüğünde daha büyük ve daha yüce görünür. Hayal gücünü yükseltir ve peçeli bir kız gibi beklentileri uyandırır. Friedrich resimlerinde sıklıkla Rückenfigur yani sırtı dönük figür motifini kullanmıştır. Bu figür izleyiciyi tabloya dahil eder ve onların da manzaraya bakıyormuş gibi hissetmelerini sağlar. Aynı zamanda insanın iç dünyasına ve yalnızlığına yapılan bir göndermedir. Sis denizi üzerindeki gezgindeki figür resmin anlamını ve odağını değiştirir. Helmut Börsch Zupan bu manzarayı figürsüz olarak hayal etmek diğer resimlerde olduğundan daha zordur diye yazmıştır. Şimdi de romantizm akımının bir diğer önemli ressamı olan Eugene Delacroix'ın bir tablosunu inceleyelim. Eugene Delacroix'ın bin sekiz yüz otuz tarihli Halka Yol Gösteren Özgürlük tablosu, Kral onuncu Charles'ı deviren bin sekiz yüz otuz devrimini anan bir tablodur. Tabloda Frigya başlığı takmış, halktan, çıplak göğüslü bir kadın, bir barikatın ve düşmüş bedenlerin üzerinden ilerleyen çeşitli bir insan grubuna liderlik etmekte. Bir elinde Fransız devriminin bayrağını, diğer elinde süngülü bir tüfek bulundurmaktadır. Bu figür Fransız devriminden bu yana özgürlük, eşitlik, kardeşlik ve aklın kişileştirilmesinin yanı sıra özgürlük tanrıçasının bir tasviri olarak Fransız Cumhuriyeti'nin ulusal kişileşmesi olmuştur. Marianne adıyla bilinen bu figür Fransa'nın birçok yerinde sergilenir ve belediye binalarında ve mahkemelerde onurlu bir yere sahiptir. Delacroix halka yol gösteren özgürlük tablosunu bin sekiz yüz otuz sonbaharında resmetmiştir. yirmi bir Ekim tarihli erkek kardeşine yazdığı bir mektupta şöyle yazmıştır. Kötü ruh halim sıkı çalışma sayesinde yok oluyor. Modern bir konuya, bir barikata giriştim. Ülkem için savaşmadıysam da en azından onun için resim yapacağım. Tablo ilk olarak bin sekiz yüz otuz birde sergilenmiştir. Delacroix özgürlüğü hem alegorik bir tanrıça figürü hem de halktan güçlü bir kadın olarak tasvir etmiştir. Ceset ve enkaz yığını, özgürlüğün çıplak ayakla ve çıplak gözle tuvalden çıkıp izleyicinin alanına doğru yürüdüğü bir tür kaide görevi görür. Takmış olduğu Frigya başlığı bin yedi yüz seksen dokuzdaki ilk Fransız devrimi sırasında özgürlüğün sembolü haline gelmişti. Savaşçılar silindir şapkalı genç adamla temsil edilen burjuvaziden, geleneksel bikorn giyen prestijli École Polytechnique'ten bir öğrenciye ve tabanca tutan çocukla örneklenen devrimci kentli işçiye kadar farklı sosyal sınıflardan oluşmaktadır. Ortak noktaları ise gözlerindeki şiddet ve kararlılıktır. Özgürlüğün tuttuğu bayrağın yanı sıra uzakta Notre Dame kulelerinden dalgalanan ikinci bir küçük üç renkli bayrak daha seçilebilir. Delacroix özgürlüğü Frigya başlığıyla tasvir eden ilk sanatçı olmasa da tablosu Fransız Cumhuriyeti'nin ve genel olarak Fransa'nın bir sembolü olan Marianne olarak bilinen figürün en iyi bilinen ilk versiyonu olabilir.
Tablonun Victor Hugo'nun bin sekiz yüz altmış iki tarihli Sefiller romanını etkilediği düşünülmektedir. Özellikle Gavroche karakterinin barikatın üzerinde koşan, tabanca kullanan çocuk figüründen esinlendiği yaygın olarak kabul edilmektedir. Romanda tabloda kutlanan devrimden iki yıl sonra yaşanan ve tablonun halkın gözünden uzaklaştırılmasına yol açan aynı isyan olan Haziran İsyanı'nın olayları anlatılmaktadır. Tablo ayrıca Frederick August Bartholdi'nin New York'ta bulunan Özgürlük Anıtı heykeline ilham kaynağı olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip edip bize destek olmak için sanat kafası nokta com adresindeki mağazamızda yer alan el yapımı yağlı boya tablolardan baskı posterlere, beğendiğiniz ürünlere göz atabilirsiniz. Başka bir sanat videosunda görüşmek üzere.